Evet. Aşağıda Moçar Gölü'nü görüyoruz. Şu ileride görünen vadiden Verçenik Vadisi. Yukarıya çıktık. Daha da ileride At Gölü, Kapılı Göller'in orada kamp yaptık. At Gölü'nün orada. Şu vadiden geldik. Bu Moçar'ın aşağısında isimsiz gölün yanından çıkarak tırmandık. Şuradan tırmandık, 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 tırmandık. Tırmandık. Bu aşıta geldik. Burası aşıt. İki dağın arası gördüğünüz gibi. Evet, bu taraflarda Tatos Dağları var ama önce iki tane adamı gösteriyorum. Kendileri ulusal kahramanlarımız. Ve aşağı doğru bakıyoruz. Mükemmel bir manzara. Aşağıda Kale köyü ve onun yaylaları var ama göremiyoruz. Bu vadi de sulak göller. Karşıda gördüğümüz sivriler Tatos Dağları. Tatos Sivrisi, Tatos Aşıtı. Şu arkada da Verçenik var, şu an göremiyoruz. Ve dağların hakimi, hakim o.